Hoş geldiniz kanalımıza arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Ben dedim bugün bir kek yapayım dedim şeyle havuçlu cevizli dedim kek yapayım. Tarçınlı dedim. Aa, tarçını unutmuşum. Ben getireyim onu da. Burada benim 3 tane yumurta kırdım. Şu anda kasem şeyde çırpma kabımda 3 tane yumurta kırdım. Bakın. Benim burada bir toz şeker, bir bardak toz şeker var. Onu boşaltayım içine. Sonra şurada bakın bunun içinde bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıcak su. Yani çok sıcak kaynar değil, yani ılık. Biraz sıcak hani olmasından daha, yani biraz sıcak olması daha iyi olur. Hani hem şekere eritiyor hem de kek kabartıyor. Çok kaynar da değil. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sıcak su var. Bir kabartma tozu var, bir vanilin var. Kabartma tozu, vanilin. Burada da ceviz, havuç şeyi de koyacağım şimdi yanına. Tarçın, bir kaşık da tarçın, yemek kaşığı da tarçın koyalım. Şöyle tarçın seviyorum, içinde güzel oluyor. Şöyle bir yemek kaşığı tarçın, havuç istediğimiz kadar, ceviz istediğimiz kadar. Ondan sonra burada da unumuz var. Bir bardak, büyük bir bardak un var. Burada da yani çay kaşığının ucundan karbonat var. Üstüne limon sıkacağım ki kabarsın. Benim keklerim pek kabarmıyor. Evet arkadaşlar, şekerle şeyi çırpıyorum. Yumurtayı çırpıyorum şu anda. İyice çırpacağım. Bakın. Benim bu şey şarjlı olduğu için az kalmış şarj. Ondan dolayı da hızlı yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, olmadı. Onun şarjı bitti. Ben doldurmamıştım. Bunu şimdi çıkarttım. Tekrar bunu da karıştıracağım. İyice. Evet arkadaşlar, çırptım kekimi iyice. Ben bir de şunu söyleyeceğim. Bakın çırptım. Şunu söyleyeceğim. Ya aslında ben yanlış yaptım. Bir yerde kraliçe dünyasında çalışırken normalde kabarsın diye sadece beyazını çırpıyorduk. Sonra sarısını karıştırıyorduk. Kabarmıyor, kabarmıyor onun için. Hani sarıyla beraber koyduğumuz için kabarmıyor zaten kekler. Şimdi unuttum. Şimdi aklıma geldi. Şekerle iyicene çırptım artık. Oldu artık. Bitti zaten. Yani koydum artık. Şimdi benim hani yaptığım sıvı yağla su ve sütünü dökeceğim şimdi. Döküyorum. Döktüm onu. Şimdiden şöyle unumuzu şeyde geçiriyorum, süzgeçte. Ben keşke öyle yapsaydım ya. Unuttum vallahi unuttum. Sadece beyazını çırpacaktım. Sonra sarısını katacaktım. Yanlış yaptım. <clears throat> Şimdi bunu böyle süzgeçte geçireyim. Ondan sonra bunu iyicene bundan süzgeçten geçiriyorum ki şey olmasın, kabarsın en azından. Yavaş yavaş süzgeçte, ben büyük süzgeci çıkartmadım. Bu daha iyi dedim de. Bundan da niye çıkmıyor ki? Evet, şimdi vanilinimi, o unumu koydum. Süzgeçten geçirdim. Vanilya ile vanilini ve kabartma tozunu da koyuyorum. Şöyle. Tamam. O da bitti. Şimdi diğer malzemeleri koyacağım. Bunlara arkadaşlar.
Ve bir yöne doğru mikserle değil. Şunun üstüne de şey koyayım. Limon sıkalım şunun üstüne. Hani öyle yaptık ya, şey kabarmaz diye korkuyorum. Şunun üstüne karbonatın üstüne limonu, bir damla da limon sıktım. Çekirdek kaçtı içine. Çıkartalım. Biraz ona da limon sıktım. Bakalım. Biraz daha sıksam daha iyi, birkaç damla. En azından bak kabarır. Şimdi bir yöne doğru karıştıracağız bunu böyle. Yani bir yöne karıştıracağız ki yumurtamız sönmesin. Böyle bir yöne doğru. Ya şöyle dönmeyeceğiz. Böyle bu tarafa böyle. Bir yöne doğru karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim ellerimi görüyor musunuz? Kuş geliyor üstüne konuyor ve hepsi yara. Hepsi yara. Tırnaklarına batırıyor. Böyle benim şeyim çırpıcı vardı, çıkartmadım. Bunu sürdüm diye artık böyle bir tarafa doğru çırpıyoruz. Ve bir de benim şu kalıp var ya, çoktandır A101'de almıştım. Bunun içine dökeceğim. Biraz sıvı yağ dökeyim. Böyle yapışmasın. Yapışmaz galiba buna, bilmiyorum. Bir kere yaptım, güzel oldu. Güzel çıktı bundan. Şöyle iyicene sürelim her yerine. Şöyle. Ben çok sık kek yapmıyorum. Yani sürekli kek hani yemediğimiz için yemekten vakit yok ki yemek yapmaktan. Hani kış ya dedik, çayın yanında olsun.
Deneyeyim dedim bugün. Şöyle yağ sürdüm her tarafına. Sadece sıvı yağ sürdüm. Yapışmasın diye. Şimdi iyicene bunu hiçbir zaman karıştırmaktan vazgeçmeyelim. Karıştıralım iyicene ki hani hem şey olmasın, hem kabarsın, hem de böyle durdu mu şey oluyor, topaklanıyor gibi duruyor sanki. Bakalım sonucu nasıl olacak, size göstereceğim inşallah sonucunu. Böyle üf, elim ağrıdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi şeyi boşaltacağım kek kalıbımıza. Boşaltacağım inşallah istediğim gibi olur. Şimdi şey yaptım ya, sıvı yağ sürdüm. Bir de şöyle şeyi ben fırını 200 dereceye verdim şimdi. 200 dereceden kaynamaya, yani şey pişmeye başladı mı, alt üst pişmeye başladı mı, pardon, aslında altını açsak daha iyi olmaz mı? Ben hep alt üst yapıyorum ve üst çabuk yanıyor. Ben altını açtım. 200 dereceye verdim ve 200 derecede pişmeye başladı mı 180 dereceye indiriyorum. Şimdi dökelim kekimizi. İnşallah güzel kabarır. Bereketli olur inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Boşaltalım böyle. Yani ben <clears throat> çok yapmıyorum kek, dediğim gibi. Evde çok kek gitmiyor. Havada soğuk olduğu için bir yere de insan çıkamayınca kek yapmak istedi.
Hadi bakalım. Fırına atacağım şimdi. Sonucu inşallah size gösteririm tekrar. Sonucu nasıl olur bilmiyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, kekim çıktı. Tarçınlı, cevizli, havuçlu kekim çıktı fırında. Biraz tabi fırın iyi olmadığı için biraz yanık oldu. Ama tadı çok güzel sanki. Böyle boşalttım. Sıcakken boşalttım. Yumuşacık bakın. Siz de denersiniz inşallah. Evet arkadaşlar, pişti. Çok güzel. İçi çok güzel olmuş. Bakın. İçi pişmiş. Harika bir kek oldu. Siz de denersiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.